Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ve Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis Kıbrıs görüşmeleri çerçevesinde ara bölgede yeniden bir araya geldi.
In the real, it's the colors of the Federal Republic,
İstanbul'da yaşanan Birleşmiş Milletler krizi sonrasında liderler ilk kez görüştü.
Republic of Cyprus.
Görüşme öncesinde Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Espen Barth Eide hem Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis hem de Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ile ayrı ayrı görüşme gerçekleştirdi. Filelefteros gazetesi Eide ile Anastasiadis'in görüşmesi sonrasında yapılan açıklamalara yer verdi. Habere göre Anastasiadis, Eide'ye prosedürde uygulanmasını istediği yöntemi dört maddede izah etti. Rum lider yakınlaşmalar, karşılıklı anlayışlar ve anlaşmazlıklar belirlenmesi ve her görüşmenin sonunda uzlaşılacak konuların tutanakla kayıt altına alınmasını istiyor. Rum lider ayrıca yakınlaşma, karşılıklı anlayış ve anlaşmazlıkların tespit edilmesinin ardından anlaşmazlıkların üzerine köprü kurulması hedefiyle prosedürün hızlanmasını talep ediyor. Anastasiadis müzakerelerin uzmanlarla takviye edilmesini istiyor.